Şimdi bugünün ilk gündemi enflasyon verileri sevgili arkadaşlar. Hem ENAG hem de TÜİK tarafından bugün enflasyon açıklandı. Bugünkü enflasyonun önemi şu. Bugünkü enflasyon verileriyle beraber emeklilerin, memurların ve memur emeklilerinin alacağı zamlar belli oldu. ENAG 3,05 açıkladı aylık enflasyonu. Yıllık olarak da 68,68 açıkladı. TÜİK ise 1,37 açıkladı. Beklenti 1,60'tı bu arada. Beklenti ortalaması, medyan ortalaması 1,60'tı. 1,37 geldi aylık enflasyon. Hatta biliyorsunuz doğalgaz zammı Haziran ayının enflasyonuna işlemesin diye 1 Temmuz'a ertelendi. 1 Temmuz'da yapıldı %25'lik doğalgaz zammı, enflasyon verilerinde belli olmasın diye. Yıllık enflasyonda %35,05. 12 aylık enflasyonda %43,23. Bu da demek oluyor ki eğer bu ay kontrat yenileyecekseniz, sözleşme yenileyecekseniz oturduğunuz evde veya iş yerinizde %43,23 maksimum zam yapılacak demek. SSK ve Bağkur emeklileri için yılın ikinci 6 ayı için zamları belli oldu. Onlar %16,67 zam alacaklar. Memur ve memur emeklileri de %15,57 alacak. Şimdi tabii bu böyle olmuyor bu ama onu söylememiz lazım. Bununla alakalı çünkü kök maaş, işte kök maaş üzerinden zam gibi birçok şey var. Farklı kalem var birbirlerinden. Onlara da dikkat etmek gerekiyor bu arada. En düşük memur maaşı 50.502 lira oldu. En düşük emekli memur maaşı 22.670 lira oldu böyle. TÜİK verilerine göre Ocak-Nisan 2025 dönemine ait enflasyon oranları Ocak ayında 5,303, Şubat ayında 2,27, Mart ayında 2,46, Nisan ayında 3, Mayıs'ta 1,53 ve Haziran'da 1,37 olmak üzere toplam 16,67. Yıllık enflasyon %35,05. Bu verilere göre SSK ve Bağkur emekli aylıklarına Temmuz ayında %16,67 zam yapılacak. Memur maaşlarına %15,57 zam yapılacak. SSK Bağkur emeklileriyle memur maaşları ve emekli memur aylıkları zam oranı arasında Temmuz ayında 1,1 puan fark olacak. En düşük memur maaşı 43.698 liradan 50.502 liraya, en düşük emekli memur aylığı 19.616 liradan 22.670 liraya çıkacak. En düşük memur maaşı ile en düşük emekli memur maaşı arasındaki fark 24.082 liradan 27.832 TL'ye yükselecek. Sigorta girişi 2008'den önce olan SSK aylığı da 16.411 TL'den 19.147 TL'ye çıkacak bu arada. İşte böyle böyle verileri var farklı farklı. Son 2 yılda emekliler arasında maaş zammında fark açıldı. Geçen yıl Ocak ayında SSK ve Bağkur emekli aylıklarına %37,57 zam yapılacakken emekli memurlarının %49,25 oranındaki zam oranından yararlandılar. Tüm emekliler 49,25 zam oranında eşitlendi. Geçen yıl Temmuz ayında ise SSK ve Bağkur emekli aylıklarına %24,73 zam yapıldı. Emekli memur aylıklarına ise %19,31 zam yapıldı. Burada 5,5 puanlık bir fark ortaya çıktı böylece. Mesela ne olacak? Öğretmenlik, polislik kademeleri içerisinde bunlar en düşük kademeler anladığım kadarıyla.
599 TL olacak öğretmen maaşı. Polis 65.696 TL, hemşire 58.634 TL, mühendis 67.758 TL, lise mezunu memur 48.779 TL, teknisyen 50.780 TL, imam ve hatip 53.031 TL, şef 56.378, müdür 62.726 TL, daire başkanı 108.963, genel müdür 141.442, uzman doktor 72.000, profesör 111.392, araştırma görevlisi 70.706 lira olacak maaşı. En düşük en alt kademe memurun ise maaşı 50.500 TL olacak. Emekli memur aylıkları müsteşar 82.449, genel müdür 73.000, şube müdürü 28.630, memur 22.414 TL, öğretmen 34.000, kaymakam 48.000, başkomiser 34.717 gibi gibi böyle gidiyor işte. Pratisyen hekim falan filan bunlar şeyleri. Peki en düşük işçi ve esnaf emeklilerin aylıkları ne olacak? Onlara da bakacağız. 2008 öncesi SSK'lı 16.411 TL kök aylık olan kişi maaşı 19.147 TL olacak. 2008 öncesi SSK girişliler ise 16.881 TL alacak. Bağkur için 2008 sonrası esnaf 16.881 TL alacak 14.469 liradan. Tarım emeklisi de 16.881 lira alacak. Böylece bu yeni yapılacak zamlara göre. Bunlar yasaya göre bu arada. Hükümet vermiyor bunu. Hadi alın bizden size falan diye değil. Hani öyle bir yanlış anlaşılma olmasın da sanki yani hükümet yine milletin haline acımış da zam yapıyormuş gibi bir durum olmasın. Bir bakalım neye gelmiş peki bu, hani enflasyon verileri neye göre ayarlanmış? Bir önceki aya göre değişim oranı. Geçen sene mesela 1.64'müş. Bu sene 1.37. Geçen sene aynı ayda. 2023'te 3.92'ymiş mesela Haziran ayının enflasyonu. Geçen yılın aynı ayına göre değişim oranı %38,21 bu sene. 2024'te %71,60'mış mesela enflasyon. Peki %35'lik enflasyon 11 yıllık süre içerisinde neler var içerisinde? Eğitim %73 artmış, konut %65 artmış, sağlık %38 artmış, çeşitli mal ve hizmetler %36 artmış, lokantalar %35 artmış, tüfe zaten %35, gıda ve alkolsüz içecekler %30, ev eşyası %30, giyim ve ayakkabı %14 mesela. Bu arada bedelli askerlik 281 bin lira olmuş bu zamla beraber 280.875 TL olmuş bu arada. Bedelli için para yatıracak olan varsa haberi olsun. Tavan zam %43 olarak belirlendi. Onu söylemiştik zaten. Buna bak geçiyorum. Tabii bu 6 aylık enflasyonla beraber ÖTV'de de bir yeniden değerleme olacak.
Otomatik olarak ÖTV'lere de zam gelmiş olacak. Evet, bu ÖTV'lerle beraber akaryakıt, alkol ve tütün ürünlerinin ÖTV'si artacak. ÜFE yani üretici fiyat endeksi %15,71 oldu 6 ay içerisinde. Buna göre en düşük sigaralara 8 lirayla 10 lira arasında bir zam gelecek. Akaryakıta da zam gelecek. Motorinde 2 lira 12 kuruş, benzinde 2 lira 26 kuruş. Olası zamla ÖTV'nin toplam pompa fiyatı içindeki payı %30'un üzerine çıkacak. Alkolde de aynı durum var. 1 litre rakının ÖTV'si 1365 lira 72 kuruş. 214 lira zam gelecek buna %15,71 zamla beraber ve 1579 lira bir ÖTV olacak 1 litre rakı içerisinde.